Sevgili dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 4 gün aradan sonra yeni bir video daha çekiyorum sizlere. Biliyorsunuz geçen hafta size çekiliş yapacağımı duyurmuştum. Ve dolayısıyla da ancak ben çekilişte vereceğim kaktüslerimi satın alabildim. Ancak da müsait olabildim. Bakın ben bugün Ikea'ya gittim. Bizim burada Belçika'da Zaventem'de Ikea mağazası var. Büyük de bir mağaza. Oradan aldım. Çünkü oradaki kaktüsler de çok iyi türler ve büyük türler açıkçası. Buradaki civardaki yerleri dolaştım. Çok layık görmedim. Çünkü küçüklerdi. Ve ben istedim ki biraz fark olsun. Yani çekiliş yaptığıma da değsin. Dediğim gibi 20 Ocak'ta ben Türkiye'ye geleceğim ve 20 Ocak'tan sonraki hafta size bunları kargolayacağım ve kargo masrafını da ben kendim ödeyeceğim. Size karşılatmayacağım. Çünkü bu bir hediye ve bu şekilde olmasını istedim. Bu da benim her zamanki <laughs> görüyorsunuz kirpim. Bunu çok seviyorum. Çok hoş bir şey. Böyle bakın, böyle parlak simli. Bunları da tabii <laughs> yine ekran boş kalmasın diye koydum. Bunları da Ikea'dan aldım ben. Mesela bununla su sıkıyorum mesela orkidelerime. Görüyorsunuz bir işlevi var. Bu da sulama kabı. Bunlar tabii burada Türkiye'deki gibi pahalı değil. Yani ne kadar? Bu 9 euro. Bu da zannedersem 2,5-3 euroydu. Tabii paranın alım gücüne göre çok çok uygun. Evet, ben bakalım sizler için hangi kaktüsleri almışım. Dediğim gibi 3 talihliye hediye edeceğim. Çünkü kanalım size duyurduktan sonra yaklaşık 4000 daha şey arttı. İzlenme sayısı arttı. Bu da benim için çok büyük bir başarı. Yani ben kanalımı başlangıçta açarken hani böyle şey olacağını düşünemedim. Yani bu kadar takipçim olabileceğini düşünemedim. Hani benim <laughs> için 50 bile çok büyük bir rakamdı. Instagram olsun, YouTube olsun takip ediyorsunuz. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz. Ben buna çok mutlu oluyorum. Mesela birkaç gündür video paylaşmadım. Mesela ve Instagram'dan özelden bana mesaj atıp ya Nilüfer iyi misin? Hani sağlığın yerinde mi? İşte video atmıyorsun, seni merak ettik, ortalarda görünmüyorsun diye böyle birkaç takipçimden mesajlar aldım. Çok çok da mutlu oldum. Benim kanalımdaki herkesin samimiyetine ve içtenliğine ben inanıyorum. Çünkü aynı enerji kanalındayız ve aynı enerji kanalında olan insanlar birbirlerine günün birinde mutlaka bulurlar. Hani bir laf vardır ya, arkadaşını söyle bana senin kim olduğunu söyleyeyim diye. Onun gibi düşünün. Hayatta her şey tesadüf değildir. Her şeyin bir sebebi vardır.
Dolayısıyla belki ben size hani burada kaktüslerimi ve sukulentlerimi anlatıyorum. Onları anlatırken de yanına bir takım konular, anılar ilave ediyorum veya benim tecrübelerimi. Yani çok da güzel mesajlar alıyorum videolarımı izleyen sevgili dostlardan. Yani o anlık mesela bir bilgi arıyor, karşısına ben çıkıyorum ve benim anlatmış olduğum bir şey onun hayatındaki bir noktaya dokunuyor ve o noktaya dokunduğum için de çok mutluyum. Yani ben bu tarz mesajları çok alıyorum. Hatta benimle özelde görüşmek isteyip numaramı isteyen de birden fazla takipçim var. Ve umarım burada Belçika'dakiler ve Türkiye'dekilerle günün birinde yüz yüze de karşılaşıp tanışacağımızı ben inanıyorum. Çünkü hani hayatta dediğim gibi hiçbir şey tesadüf değildir. Ben kanalımdaki herkese anlattığım anılar, tecrübelerle şifa olabildimse amacıma ulaşmışım demektir. Çünkü hayatta insanlara dokunabilmek en büyük başarıdır. Evet, bunları da <laughs> paylaştıktan sonra şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Birkaç takipçim tarafından bu dile getirildi. Ben açıkçası hani düşünüyordum bu tarz videolar çekeyim mi çekmeyeyim mi diye ama benim kim olduğum, eğitimlerimin neler olduğuyla ilgili merak edilen konular var. Bir gün yine kaktüs ve sukulentlerimle ilgili konuları paylaşırken size kendimden de bahsedeceğim. Evimin videosunu isteyen sevgili dostlar var. Onu da çekeceğim müsait bir zamanda. Bu ara çok yoğunum. İşte derslere gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Biraz daha toparlanayım. Hatta biliyorsunuz benim arkadaşım Esmeralda var. Esmeralda'nın da bizim ortak videolarımız vardı biliyorsunuz. Eski videolarımı izleyenler bilirler Esmeralda nerede diye. Esmeralda'nın bu dönemlerde çok aşırı yoğunlukları oldu. İnşallah bundan sonra düzene giriyorlar ve biz yine kanalımda videolar çekmeye devam edeceğiz. Hatta bu çekilişi Esmeralda ile yine birlikte yapacağım ben. Biliyorsunuz ilk çekilişimi Esmeralda ile birlikte yapmıştık. Esmeralda'yı da çok seviyorsunuz. Ben Esmeralda ile 25 yıldır arkadaşım. Arkadaşlığımız bizim Türkiye'de başladı. Bunu her seferinde hatırlatıyorum belki ama yeni takip edenler için de bilgi olmuş olsun. Biliyorsunuz ben resimle de artık <laughs> ciddi ciddi ilgileniyorum. Eskiden çok hani istedim, malzemelerim oldu falan ama çok yoğun iş hayatından maalesef ben yoğunlaşamadım. Fakat şu anda vakit ayıraraktan resme de başladım. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yine merak edenler için şunu söylemek istiyorum. Benim şu anda resim öğretmenim Esmeralda. <laughs> Esmeralda biliyorsunuz bana kaktüs portresi hediye etmişti. Ve artık biz yaklaşık bir ay geçti. Birlikte ders yapıyoruz. Esmeralda'nın da çok güzel resimleri var, portreleri var. Onların satışını yapıyor kendisi. Burada Belçika'da da satıyor. Yani ilgilenenler olursa da Instagram sayfasını tekrar altta paylaşıyorum sizinle. Çok güzel eserleri var. Bunu da dipnot olarak düşmek istedim. Evet, şimdi masanın üstünü boşaltarak size hangi kaktüslerimi satın aldığımı ve bu kaktüsleri haftaya Esmeralda ile birlikte resim kursu öncesi biz çekilişimizi yaparız ve kaktüslerin de tarihlerini belirlemiş oluruz. Dediğim gibi 20 Ocak'ta geleceğim. 20 Ocak'tan sonraki hafta ben size kargolayabileceğim. Evet, şimdi şu kirpimi de şöyle ekranıma şans <laughs> olarak yerleştireyim. İlk kaktüsümü göstermek istiyorum size. Bakın şöyle dev bir bebek aldım. Hatta ben tripodumu biraz yukarıya alayım da siz tam görün isterim kaktüsü. Çünkü açacağım. Bakın burada bu kaktüsler küçük küçük, evet 5 santimlik saksılarda da olanları var ama genelde Belçika ve civarında tüketiciler büyük çiçekleri daha çok seviyorlar ve burada daha çok büyük formlular satılıyor. Benim kendi kaktüslerimden de zaten anlıyorsunuzdur. Bakın ben şimdi bunun kabını da açacağım size. Şu şekilde de görün. Bakınız. Bu güzel bebeği ben yine bir talihliye çekilişle hediye edeceğim. Ve kaktüs yıldız kaktüs formunda, bakın şu yanlardan da görebilirsiniz. Bunlar çiçek açıyorlar. Ben de bunun yine benzer bir türü var ve kırmızı ile pembe arası bir renkte çiçeği var. Ve dolayısıyla da bu kaktüs kazanan talihliye ben göndereceğim. Bakın çok dolu dolu bir saksı, yani minik minik değil. Videomun sonunda da bu kaktüslerin fiyatını söyleyeceğim. Çünkü fiyatları çok merak ediliyor. Şu anda tabii Türkiye'de bilmiyorum, hani yoldaki siparişteki kaktüsler Türkiye'ye ulaştı mı? Euro kuru çok yükseldi çünkü Türkiye'de. O nedenle ben sizler için, yani benim kanalıma destek olan sevgili dostlar için ilk kaktüsüm bu. Videomun sonunda hepsini yakından çekeceğim. O şekilde de görün isterim. Evet, ilk kaktüsümüzü kenara aldıktan sonra size ikinci kaktüsümü de tanıtmak istiyorum. Yani tanıtmaktan kastım, pardon, çekiliş için yani. Bakın o da bu.
Bundan da Türkiye'de vardır ama bu boyutta olanını zannetmiyorum olsun. Çok güzel, bakar mısınız? Yani bir ağaç formunu andırıyor. Yani ağaç gibi. Buna beyin kaktüs gibi bir isim de koymuşlar ama bu beyin kaktüs değil. Beyin kaktüs daha böyle kıvrımlı olur. Bu şey gibi, nasıl diyeyim? Hani büzgü büzgü bir görüntüsü var. Ama beyin kaktüs daha böyle kıvrımlıdır. Yani öyle düşünün. Bu o şekilde değil. Bu da çok güzel bir kaktüs. Hatta ben bunu bir ara dedim ki keşke kendime mi alsaydım, ne yapsaydım. Bakın yakından da görün. Çok güzel. Yani böyle bir şey gibi duruyor. Hani böyle bir dağ tepe olur. Hani arabayla giderken görürüz, ağaçlar olur ya. Onun gibi bir görüntüsü var. Bu da ikinci kaktüsüm çekiliş için. Ve çok da güzel. Bakın yani büyük de küçük değil bunların hiçbirisi. İkinci kaktüsüm de bu. Şimdi üçüncüyü de ben size göstereyim. Bakınız. Üçüncü de bu. Bunu da açayım sizin için. Bunda birden fazla çeşit var bu saksıda. Bunu dikenlerinin renginden de anlayabilirsiniz. Bakın bu ayrı bir tür, şu ayrı bir tür. Yani burada Ikea'daki bu tarz büyük işte kaktüslerde ve yuvarlak formlu kaktüslerde birden fazla çeşit olabiliyor. Bende de var çünkü bu şekilde. Bakınız, ah düşürüyordum da. <laughs> Ağır geldi çünkü. Bakın bu şekilde çok da güzel bir kaktüs. Bu şekilde 3 tane kaktüsü ben takipçilerime hediye edeceğim. Dediğim gibi yeni abone olmuş, sırf çekilişi kazanıp da işte çekiliş kazandıktan sonra işte abonelikten çıkan ya da hani öylesine abone olmuş kişilere çıkmasını istemedim. Şu ana kadarki beni takip eden ve yorum yazan arkadaşlar arasında ben bu çekilişimi yapacağım. Çünkü emek var. Yani sadece benim emeğim yok, sizlerin de emeği var. Vaktinizi ayırıp oraya mesaj yazıyorsunuz. Yani bu bir şeydir, emektir benim için. Ve hepinize bol şanslar diliyorum.
Fiyatını merak edenler için saksı adedi fiyatı 7 euro 99 cent. Tabii buraya göre yani ucuz sayılıyor. Çünkü Türkiye'de siz kurla çarpıyorsunuz ama biz burada paranın alım gücüyle ölçtüğümüz için bizim için fiyatı çok çok uygun.
Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.
Evet, bu kaktüslerin fiyatı saksı başına 7,99 euro.